Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. HayatEngebesi YouTube kanalından Lesson 2 yani ders 2 videomuza devam edeceğiz. A0'dan A1 İngilizceye sizlerle birlikte geçiş yapacağız umuyorum. Bu video serimizin ikinci videosu. Bundan sonra daha fazla zaten sizlerle karşılaşacağız. Merak etmeyin. Videomuza başlamadan önce çok ufak bir not geçmek istiyorum. İlk videomda da belirttiğim gibi ben kendi İngilizce seviyem profesyonel seviyede değil. Zaman zaman hata yapabilirim. Lütfen bundan ötürü bana gönderme yapmayınız. Yani ben kendim B1, B2 arasında İngilizce sahibi olan bir insanım ve bildiğim kadarıyla siz diğer arkadaşlarıma bildiğim ve yapabildiğim kadarıyla bir şeyleri öğretmeye çalışacağım. O yüzden lütfen bu konuda yani bazen hata yapar isem bu nasıl hoca ya hata yapıyor mu diye düşünmeyiniz lütfen. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Lütfen kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Haydi o zaman sohbetimize geçelim arkadaşlar. Evet, birinci alanda small talk yani kısa sohbet diyoruz arkadaşlar. Small talk kısa sohbet demek. Evet, bu alanda da bizlerle birlikte burayı bir ekran görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra da boş zamanlarınızda açıp buna bakmak, göz atmak için. İlk ifademiz hello, merhaba demek arkadaşlar Türkçe'de. Hi, selam demek. Thank you, teşekkür ederim demek. You are welcome, rica ederim demek. How are you, nasılsınız demek. I am fine, iyiyim demek. I am bad, kötüyüm demek. Not bad, fena değil, idare eder demek. Ve see you later, sonra görüşürüz demek arkadaşlar. Burada see you görüşürüz ifadesinin anlamı, later da sonra ifadesinin anlamı. Dolayısıyla sonra görüşürüz oluyor. Ve son olarak da goodbye bizim Türkçedeki bye bye anlamına gelmektedir arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı sizlerle birlikte Emrah ve Ayşe arasında geçen ufak bir diyaloğa tanıklık edeceğiz ve bu sayede siz de bu kelimelerin cümle içerisinde nasıl kullanıldığını daha iyi zikretmiş olacaksınız. Hadi hep birlikte diyalogumuza geçelim arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz üzere Hello Emrah diyor <clears throat> Ayşe. Yani bunun Türkçedeki manası ne? Merhaba Emrah. How are you? Yani nasılsın? Hello Emrah, how are you? Merhaba Emrah, nasılsın? Diyoruz bunun için Türkçe'de. Hello Ayşe, I am fine and you? Yani burada da Emrah ona yanıt veriyor ve merhaba Ayşe, iyiyim. Peki sen? Yani buradaki and you ifadesi arkadaşlar şöyle sizlere belirtmek istiyorum hemen hızlı bir şekilde.
Şuradaki and you ifadesi bizim Türkçedeki peki sen anlamına gelmektedir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bakın zaten hello merhaba demekti. Hemen şöyle hello merhaba demekti. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın Ayşe Ayşe zaten. I am fine iyiyim demekti İngilizce'de. Yani daha doğrusu Türkçe'de. And you da peki sen. Yani aslında çok basit. Gözünüz hiçbir şeyden korkmasın. Bunu yapabilirsiniz. Ben daha çok kısa zaman önce sizin bulunduğunuz bu yerden buralara geldim. İnanın bana, kendinize inanın, güvenin ve tekrar etmeyi asla ama asla aksatmayın. Yani hepimiz insanız, hepimizin boş vakti var. Lütfen yok demeyin. İsterse günlük 12 saat çalışın ama eve vardığınızda 5 dakika telefonla vakit geçirmek için mutlaka vaktiniz oluyor. Lütfen bunu es geçmeyelim arkadaşlar. Diyerekten hemen metnimize devam edelim. Daha sonrasında bakın Ayşe ne demiş arkadaşlar? Thank you, I am fine too. Hatırlıyorsunuz ki burada thank you bizim Türkçedeki teşekkür ederim demekti. I am fine too da bakın ben iyiyim demek normalde I am fine. İşte şu too geldiğinde demek ki artık biliniz ki too ifadesi İngilizce'de her zaman bizim Türkçedeki da de manasına geliyor arkadaşlar. Burada ben da olamayacağına göre ben de olmuş. Yani ben de iyiyim. I am fine too. Ben de iyiyim demiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Daha sonrasında bakın bakalım Emrah ne demiş? Great, great, great arkadaşlar, bunu da bir yere not alabilirsiniz. Bizim Türkçedeki manası harika demek arkadaşlar. See you tomorrow, see you tomorrow. Hatırlıyorsunuz ki see you later ne demekti arkadaşlar? Sonra görüşürüz demekti. Ama o neden sonra görüşürüz demekti? Çünkü later sonra demekti. Ama burada see you tomorrow demiş. Yani sizler yeni bir kelime öğrendiniz aslında. Yani tomorrow ifadesi İngilizce'de yarın demek oluyor arkadaşlar. Bakın tomorrow ifadesi İngilizce'de yarın demek. See you zaten görüşürüz demekti. Yani yarın görüşürüz demiş bu arkadaşımız. Harika, yarın görüşürüz demiş oldu. Ve daha sonrasında yeni bir ifade öğreneceğiz beraber. All right, all right, bye. All right ifadesi arkadaşlar İngilizce'de pekala demek. Yani bizim Türkçedeki tamamdır, pekala, okey manasında kullanabiliriz bunu. Bye da zaten hatırlıyorsunuz ki şu kalemi şuradan almam lazım. O da bye bye demek zaten burada görüyorsunuz arkadaşlar. Evet.
İlk diyalogumuz bu şekildeydi. Anladığınızı umut ediyorum. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Yani demek istediğim arkadaşlar, lütfen gözünüzü bir şeyden korkutmayın. En önemlisi cesaret. Kendinize inanın ve güvenin. Haydi o zaman kaldığımız yerden devam edelim. To order. To order. Bu arkadaşlar İngilizce'deki mana, daha doğrusu Türkçedeki manasıyla sipariş vermek. Biz nerede sipariş veririz? Ya bir kafede, ya bir restoranda ya da bir işletmede bir şey üzerine bir sipariş veririz. Yani bakalım bakalım sipariş verirken İngilizce'de <clears throat> hangi terimlere ihtiyacımız varmış? Önce bunu öğreneceğiz kelime kelime. Daha sonrasında da yine az önceki Emrah ve Ayşe gibi bir diyaloğa tanık olacağız daha iyi anlamanızı sağlamak için. Burada arkadaşlar coffee kahve demek. Tea çay demek. Water su demek. Cola bizim Türkçedeki zaten kola demek arkadaşlar. Cake bizim Türkçedeki kek anlamına geliyor. Dessert, dessert. Bu da tatlı demek arkadaşlar. Sandwich yazılımı farklı olsa da bizim Türkçedeki okunuşuyla aynı manada sandwich demek. Ve one bir demek, two iki demek, three üç demek. Bu rakam, bu sayıları, numaraları yazmadaki amacım da yani sonuçta bir şeyleri sipariş verirken örnek veriyorum. 2 su, 1 tatlı, 3 kola diye diye sipariş verdiğimiz için en azından 1, 2, 3 bu basit olanları da aklınızda bulunsun diye onlara da yazmak gereksiniminde bulundum. Ve yukarıda da bakın arkadaşlar ne yazmışım sizler için. Beraber bakalım. You can do it. You can do it. Sen yapabilirsin diyorum arkadaşım sana. Lütfen kendine güven ve kendini bana sal. Her şeyi hep birlikte tatlı tatlı güzel güzel öğreneceğiz. Şimdi diyalogumuza geçelim bakalım. Öyle tahmin ediyorum ki bir arkadaşımız bir kafeye gitmiş ve orada bir şeyler üzerine bir diyalog geçirmiş. Hep birlikte inceleyelim bakalım bu diyaloğun konusu neymiş. Hello, welcome. Bu muhtemelen bir garson olmalı. Çünkü Türkçe'de hello, merhaba, welcome da welcome, hoş geldiniz demek arkadaşlar Türkçe'de. Yani hello, welcome, merhaba, hoş geldiniz demiş oluyor garson bey. Ardından hemen hanımefendi yanıtlamış. Hello, thank you. Yani merhaba, teşekkürler demiş oluyor. Daha sonrasında hemen garson ona bir yanıt daha veriyor. How can I help you? How can I help you? Şimdi arkadaşlar burada ben aslında kasıtlı olarak ara ara öz cümle kullandım aslında. Bunu yapma sebebim görün yani aklınızda bulunsun, bir yerlerde karşınıza çıkar. Bakın şimdi how can I help you? Bakın arkadaşlar buradaki şunu hemen şöyle ben bir alayım. How ifadesi Yani nasıl demek anlamına geliyor. Help ifadesi, bunu zaten birçoğunuz muhtemelen biliyorsunuzdur. Yardım etmek anlamına geliyor. How can I, şu can I ifadesi de can, şöyle hemen göstereyim. Abilmek, abilmek, ebilmek arkadaşlar. Evet, abilmek, ebilmek. Yani nasıl yardım edebilirim gibi algılayabilirsiniz. Şu sir, şu sir, bakın arkadaşlar burada şu sir ifadesi de efendim demek. Yani bizim Türkçedeki efendim ne istersiniz, efendim bakar mısınız gibi kullandığımız efendim ifadesinin karşılığı. Yani ne olmuş oldu şu anda cümlenin tamamında? Size nasıl yardımcı olabilirim efendim? Bakın sir buradaydı, efendim. Buradaki help ifadesi yardımcı olmayı karşılıyor. How ifadesi nasıl, you ifadesi de size anlamının karşılıklarını bizlere veriyor. Yani how can I help you sir? Size nasıl yardımcı olabilirim efendim demiş bu garson bey. Ve ardından hanımefendi onu yanıtlayacak. Bakalım ne demiş? I want one dessert and water. Hatırlıyorsanız arkadaşlar, dessert demek İngilizce'de tatlı demekti. Water demek su demekti. And ifadesi de ilk videomuzda bunun üzerine çok vurgulamıştım. And ve demekti arkadaşlar. Yani tatlı ve su oldu aslında. Dessert and water tatlı ve su oldu. Şimdi burada I demiş bu arkadaşımız. Yani ben demek istiyor. One demiş, bakın burada rakam olarak, daha doğrusu sayı olarak bakın. One yani bir demekti arkadaşlar. Bunu daha az önce gösterdim. Şu want ifadesi de arkadaşlar İngilizce'de bir fiil, yani istemek, istemek kelimesinin karşılığı. Bu da ben I want olduğu için istiyorum olarak karşımıza çıkıyor. Yani I want one dessert and one water. Yani ben bir tatlı ve su istiyorum demiş oldu aslında bu arkadaşımız bizlere. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Daha sonrasında garson diyor ki okay, enjoy your meal sir. Enjoy your meal sir. Zaten muhtemelen birçoğunuz okay ne anlama geldiğini tahmin edebiliyorsunuzdur. Okay İngilizce'de ki okay bizim Türkçe'de tamam olarak karşımıza çıkıyor. Sir, bakın buradaki sir hatırlıyorsunuz efendim demekti. Yani demek ki o zaman enjoy your meal ne olabilir? Tabii ki de afiyet olsun demek arkadaşlar. Biz Türkçe'de birileri yemek yerken ya da bir şey içerken onlara nasıl afiyet olsun diyor isek bunun İngilizce'deki karşılığı enjoy your meal demek oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmayınız, aklınızda bulunsun diyorum ve bu diyalogumuzu da siz yine ekran görüntüsü alıp zaman zaman böyle ufak ufak kendi çapınızda Test edebilirsiniz. Tekrardan tekrardan kontrol edebilirsiniz diyerekten hemen diğer bir bölümümüze geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi neyi göreceğiz? Numbers, yani numaralar, sayılar. Bakalım bakalım bunlara. Evet arkadaşlar, aslında bu kolay. Bunu birçoğunuzun bildiğini umut ediyorum ama ben yine de sonuçta videomuzun ana teması ne? A0'dan A1 İngilizceye geçiş. Yani ben ufak bir bebek olduğunuzu hayal ederek bunları gösteriyorum. Buna ihtiyacı olmayan videoyu ilerletip diğer bir konuya geçebilir. Ama biz yine de hızlı bir şekilde burayı da atlayalım. One, bir demek, two, iki demek, three, üç demek, four, dört demek, five, beş demek, six, altı demek, seven, yedi demek, eight, eight, özür diliyorum, eight, 8 demek, nine, 9 demek ve 10, 10 demek arkadaşlar. Şimdi bir de bir 10'un katlarına bakalım bakalım. Bunlar ne demekmiş? 10, 10 demekti zaten. 20, 20 demek. 30, 30 demek. 40, 40 demek. 50, 50 demek. 60, 60 demek. 70, 70 demek. 80, 80 demek. 90, 90 demek ve 100, 100 demek. Yani burada biraz sığmadığı için yazamadım ama buna da şu one, birin ne anlama geldiğini biliyorsunuz. 100 yazacağız arkadaşlar. 100. Hemen isterseniz ben size şöyle <clears throat> göstereyim. 100. 100. Evet, bu 100. Yani bu da 100 demek arkadaşlar. 100 anlamına geliyor. Daha doğrusu 100'ün katları, yani bu 100 olursa 100 olur. Pardon, özür diliyorum, özür diliyorum. Şimdi burada arkadaşlar eğer 100 varsa bu 100'dür. Ama buradaki mesela 500 ise 500'dür. Yani bu aslında mantığı basit. Gözünüz korkmasın. Çok basit. Anladığınızı umut ederek hemen bununla alakalı bir diyaloğa geçelim bakalım. Burada neler varmış? Buradaki insanlar ne konuşuyorlarmış? Hemen hep birlikte şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar. Hi, what's up Eda? Yani hi selam demekti. Selam, merhaba zaten aynı manada biliyorsunuz. Hi, what's up? Arkadaşlar, what's up ifadesi çok meşhurdur ve ben bunu çok severim. Yani genelde arkadaş ortamında kullanılır. Böyle samimi olduğunuz bir arkadaşınıza "What's up bro" dediğiniz zaman yani ne haber dostum demiş oluyorsunuz. Bu da İngilizce'deki what's up ifadesi Türkçe'de ne haber olarak karşımıza çıkıyor. Eda zaten Eda demek. Hi selam demekti arkadaşlar. Hemen devam edelim.
Evet, şurada "Hi, I am bad. I am bad. I am bad" ne demekti hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben kötüyüm demekti. Hi yani selam Ali, I am bad. I am bad. Yani kötüyüm diyor bu arkadaşımız. Bakalım bakalım neden kötüymüş acaba? Şimdi "Oh, what happened?" diyor. Yani aa, ne oldu? Arkadaşlar, what ifadesinin birçoğunuz ne anlamına geldiğini biliyordur zaten. Happened ifadesi de olmak olarak İngilizce'de karşımıza çıkıyor. Ama what happened ifadesi zaten bizim ne oldu gibi tek başına bir kelime aslında. Yani bu what happened bu bir kalıp yani İngilizce'de, anladınız mı? What happened bro? Yani ne oldu dostum? Anladınız mı? Durum bundan ibaret. Evet, devam edelim bakalım. Neler olmuş? Because, because, because bizim Türkçe'de çünkü demek arkadaşlar. Bunu da bir yere not alın. Çok harika bir kelime A1 seviyesinde. Bunu her zaman ve her yerde kendinizi ifade etmek için kullanabilirsiniz. My physics grade is 35. 35. Yani arkadaşlar, burada diyor ki because çünkü my physics grade yani fizik notum demek arkadaşlar. Şu physics yazanın zaten muhtemelen fizik dersi olduğunu anlarsınız. Grade ifadesi İngilizce'de arkadaşlar, şu grade ifadesi bizim Türkçedeki not, yani bildiğimiz notumuzun karşılığı not demek grade. Ve 35 yani bu da zaten 30, 35 arkadaşlar. 30 zaten hatırlıyorsunuz 30 demekti. 5 da 5 demek, yani 35. İngilizce'de mantık bu şekilde ilerliyor rakamlar konusunda, pardon, numaralar konusunda. Yani burada arkadaşımız demiş oldu ki bizlere çünkü fizik notum 35. Bakalım bakalım. Ali buna ne yanıt vermiş Eda'ya? Ali de diyor ki I am sad. I am sad. Evet, yeni bir şey daha öğrenmiş oldunuz. I am sad. Üzüldüm demek arkadaşlar. Yani senin adına üzüldüm Eda'cığım ama bir şey yapamam. Çünkü my grade is 50, 52, 52 yani my grade. My benim demek değil. İlk videodan hatırlarsınız bunu. Grade az önce ifade ettim. Not demekti. Yani benim notum 52 diyor. Üzüldüm ama benimki 52 yani diyor aslında, anladınız mı? Aslında biraz da hava atmış galiba bu Eda'ya benim anladığım kadarıyla. Ama anladığınız kadarıyla diyalogumuz bu şekilde. Yani numaraları da böyle böyle diyaloglar içerisinde siz de buna daha fazla örnek verebilirsiniz. Mesela Hatta yorumlara numaralarla alakalı kısa bir cümle kurarak bir numara kullanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman biz kaldığımız yerden devam edelim. Color and animal. Yani color İngilizce'de renk demek arkadaşlar. And ifadesi ve demekti. Animal da hayvan demek anlamına geliyor İngilizce'de. Yani renkler ve hayvanlar olarak algılayabiliriz. Bakalım bakalım bu renkler ve hayvanlar neciymiş? Arkadaşlar, red kırmızı. Bu arada şunu hemen siz şöyle bir ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Evet, ekran görüntüsünü alalım ki dediğim gibi siz bunu boş zamanlarınızda bakın arkadaşlar. Bu sadece benim 5 dakikalık 10 dakikalık bir videomda kafanıza girecek bir şey değil tabii ki. Yani bunu sizin de kendi çabanız da önemli. Evet. Şimdi red kırmızı demek arkadaşlar. Bu zaten çok popüler değil mi dünyada? White beyaz demek arkadaşlar. Black siyah demek. Yellow sarı demek. Pink pembe demek. Purple mor demek. Green yeşil demek. Brown kahverengi demek. Orange turuncu demek ve blue mavi demek arkadaşlar. <clears throat> İngilizce'de karşımıza bu şekilde çıkıyorlar. Şu arkadaşı artık şuraya koyabiliriz. Evet, bu bizim için renklerdi arkadaşlar. Yani bu neydi? Color. Şimdi biz neye geçiyoruz? Animal. Yani hayvanlar nelermiş, bunları kontrol edeceğiz. Cat. Kedi demek arkadaşlar. İngilizce'de cat ifadesi Türkçe'de kedi demek. Dog. Köpek demek arkadaşlar. Bear. Ayı demek arkadaşlar. Lion. Aslan diyoruz bunda da arkadaşlar. Cow. İnek. Sheep. Koyun. Rabbit. Tavşan. Bird. Kuş. Donkey. Eşek ve fish balık olarak karşımıza çıkacak. Yani burada benim aslında kullan tabii ki de daha fazla renkler ya da daha fazla hayvanlar da var da yani günlük hayatta ufacık bir sohbet geçirdiğiniz ortamlarda genelde ya bu renklerden birisiyle alakalı bir sohbet döner ya da bu hayvanlarla alakalı birisiyle sohbet döner. Yani şimdi köpek balığının anlamını yazsam ne olacaktı ki burada arkadaşlar? Köpek balığıyla alakalı günde kaç defa sohbet geçiriyoruz ama yolda bir kedi görüp mesela onunla alakalı hemen kısa bir sohbet geçiriyoruz. Aa, bu kedi ne kadar tatlıymış. It's, yani bu ne demek? Oh, this cat is really pretty. This cat is really cutie. Cute. Ne cutie'si <laughs> ya, ben de unuttum bir an. Yani demek istediğim bunlar A1 seviyesi, sizlerin günlük hayatta kısa sohbetler kurarken ya da kısa diyaloglar geçirirken işinize yarayacak harika renkler ve hayvanlar arkadaşlar. Şimdi de bununla alakalı bir metin gerçekleştirelim. Bu metnimiz biraz uzun olacak diğer metinlere kıyasen. Lütfen gözlerinizi dört açın ve hemen diyalogumuza geçelim arkadaşlar.
Evet, burada bakalım bakalım metnimizin ama ana konusu neymiş? Evet arkadaşlar, what is your favorite color? What is your favorite color? Emre demiş, onu da es geçmeyelim. Yani Emre diyor. Senin, bu senin neden senin arkadaşlar? Çünkü burada your ifadesi var. Your senin demek. Favorite color favori rengin. Color renk demekti zaten. Favorite favori demek arkadaşlar. Bizim Türkçedeki when what da ne demek. Yani Emre, senin favori rengin ne diyor bu arkadaşımız bizlere. Bakalım bakalım Emre nasıl yanıtlamış bunu. Şöyle, my favorite color, my favorite color. Arkadaşlar, my benim demekti zaten. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Favorite color da favori rengim demek. Yani benim favori rengim is red, is red. Yani kırmızı, red kırmızı demekti değil mi arkadaşlar? Evet, benim favori rengim kırmızı. And you, bunu az önceki diyalogta görmüşsünüz. And you ifadesi peki sen ya seninki, yani bunu her şekilde kullanabiliriz ama yani ben cevapladım sıra sende demek gibi bir şey yani bu arkadaşlar. Daha doğrusu böyle bunu açıklayabiliriz. And you ya seninki demiş bu arkadaşımıza. O da yanıt vermiş. Bakalım bakalım o neleri seviyormuş, o nelerden hoşlanıyormuş. Mine is pink. Şimdi arkadaşlar burada your ifadesi için senin demiştik, hatırlıyorsunuz değil mi? Bu mine ifadesi de benimki oluyor arkadaşlar. Yani my, şu my tek başına ne? Benim demek. Ama bu mine olursa arkadaşlar benimki oluyor. Yani oradaki ki ekini de almış oluyor. Mine is pink. Pink ne demekti arkadaşlar? Pembe. Yani mine is pink, benimki pembe demiş oldu bu arkadaşımız da. What is your favorite animal? Zaten what is your dediğimde senin ne? Bu your senin demekti. What ne demekti? Senin ne ile başladığını artık anlamanız lazım arkadaşlar. Favorite animal. Favorite favori demekti. Animal da hayvan demekti zaten. Ana temamız bu şu anda. Yani senin favori hayvanın ne diyor? Yani işte bakın burada da zaten favori hayvanın ne olarak yeni bir soru sormuş bu arkadaş. Az önceki sorulan soruyu cevaplamış, benimki pembe diyerek ve yeni bir soru sormuş bu arkadaşımıza. Bakalım bakalım o nasıl yanıt vermiş. O da diyor ki my favorite animal is lion. Yani aslında bakın arkadaşlar burada cümle kurmaktan korkmayın. Bakın üstte ne demiştim? My favorite color is red. Ya my favorite zaten benim favorim demek. Bunu öğrendiniz. Cümleye böyle başlayacaksınız. My favorite color. Yani renkle alakalı konuşmak istiyorsanız color diyeceksiniz. Hayvanla alakalı konuşmak istiyorsanız animal diyeceksiniz. Örnek veriyorum, futbol kulübü mü demek istiyorsunuz? My favorite Football clubs diye başlayacaksınız. Yani bu aslında çok basit. Kendi favorinizle alakalı bir şeyi bahsederken my favorite diye başlayıp daha sonra hangi konuyla alakalı konuşmak istiyorsanız ondan bahsedin ve ardından da onun adını söyleyin. Mesela ben şunu örnek verebilirim sizlere. My favorite player is Ronaldo. Şimdi ben Ronaldo'yu geçiriyorsam bu player ne demektir arkadaşlar? Tabii ki de oyuncu demektir. Yani futbolcu, oyuncu. İşte yani bu çok basit. Bundan korkmayın. Evet, devam edelim. My favorite animal is lion. My favorite benim favorim demekti yine. Benim favori hayvanım aslan. Lion'ın sizlere ben aslan olduğunu söylemiştim zaten. Yani my favorite animal is lion. Benim favori hayvanım aslan. And you. Yani yine sormuş. Ya seninki? Bakalım bakalım bu arkadaş nasıl cevap vermiş bu soruya. Benim ha pardon. My favorite animal is rabbit. Bakın yine çok basit. My favorite diye başlamış cümleye. Animal yani konu ne? Konuştuğu konu hayvanlar. O yüzden my favorite animal demesi lazım. Benim favori hayvanım is rabbit. Rabbit ne demekti arkadaşlar? Bakın burada. Çok sevecen bir hayvan duruyor. Yani tavşan demekti arkadaşlar. My favorite animal is rabbit. Yani benim favori hayvanım tavşan olarak bu cümleyi de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Ama unutmayınız, burayı da ekran görüntüsü alınız ki yine siz kendi kendinizi evde bunu yani tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, videoda kaldığımız yeri bitirmiş olduk. Bu bizler için bir part 2 videosuydu. Thank you for watching. Yani videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ufak bir sohbet, daha doğrusu ufak bir bilgilendirme geçip videomuzu kapatacağız. Demiş olduğum gibi arkadaşlar, sizlerle birlikte umarım bu part serilerini daha fazla çoğaltacağız ve her gün yeni bir şey öğreneceğiz diye umut ediyorum. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni yürekten mutlu edersiniz. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Çünkü ben de bunun için bir emek harcıyorum sizlere bir şeyleri öğretebilmek suretiyle. Lütfen kanalıma abone olup videoya like atınız. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Tell me who the fuck you wanna be.
Can I? Baby? Can I?